Hepinize merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber birlikte arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birlikte Five Nights at Freddy's 1 nasıl yüklenir onu göstereceğim. İyi seyirler. İlk videom arkadaşlar. Kanalımın açıklaması da şey arkadaşlar, nasıl aslında adı nasıl YİO ama açıklaması şöyle: nasıl yüklenir, indirilir, oynanır. Yani bunu düşünerek koydum. Şimdi hemen five night, dur, night at Freddy, evet. Bunu hemen cepte diyoruz. Buna tıklıyoruz. Sizde direkt açılacak arkadaşlar. Ama ben tarayıcı uygulamasında açacağım. Ha. Size direkt böyle gösterecek arkadaşlar. Evet. Böyle geçeceksiniz. Eğer tamamen ücretsiz arkadaşlar. Şuradan da anlayabilirsiniz. Ücretsiz yazıyor. Hemen güvenli indirin diyorsunuz. Reklam gösteriyor. Çıkın şuradan, indiriliyor. Evet, tamam diyorsunuz. İndirilmeye başlanıyor. Evet, şimdi indirilecektir. Evet, başarıyla indirildi. Bakın, bunları istiyor. Yükle diyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Ve isterseniz çalışıyor mu deneyelim. Demo değil arkadaşlar. Eskiden demo vardı. Bakalım. Bakın, demo değil arkadaşlar. Hatta şurada shop diyor. Yani market diyor. Demo olsaydı shop demezdi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye.